Aleykümselam. Hoş geldin, sefalar getirdin. Tom Nova, Salih Bey, aleykümselam. İnternet şimdiye kadar gelmedi. Tom Nova yok maalesef, çok canım sıkıldı. Evde T- T V de biliyorsunuz olmadığı için. Yani yayını yapamama nedenim şu an yeni geldi ve sevindim. Artık o kadar sinir oldum ki çıkacaktım dışarı. Vallahi böyle hazırlandım, böyle nere bilmiyorum yani, kafamda plan yok. Sadece dışarı çıkacaktım. Baktım internet yeni gelmiş. Sesim geliyor umarım.
Ay Tomnova konuşuyorum. Sesi aç yazısını gördüm şimdi. Deminden beri konuşuyorum. İnternet çekmiyor dedi ya. Umarım çekiyor dedim. Ben buna şükrediyorum dedim. Çünkü internet hiç yoktu. Yeni geldi. Ay ses var sandım. Özür dilerim. Vallahi hep konuşuyordum. Siz öyle sessiz olduğumu gördüğünüzde hemen söyleyin. Vallahi sesi aç yazısını okuduğumda gördüm. Aman Allah'ım şunun güzelliğine bak hele. Evet, canım sıkıldı. Bahçeye çıktım. Geçen gün hani ağacın tepesindeydim. Tomnova sen var mıydın bilmiyorum. Bir kedi geldi, korktum ya, o kedicik bu. Tabii kaçıyor diye bir adım ben onu büyüterek çektim. Hani yanına çok yaklaşmadan video çekerken ufak bir büyüttüm. Bir tık daha küçük ve çok tatlı bir şey ya bu. Ev kedisi millet bakıyor ya işte, gidip parayla alana kadar böyle geçen gün sarı kedi, mavi gözlü güzel, bu gri kedi çok güzel. Şu anda yayın çekiyor mu Cemal Bey? Yayın çekmiyor var ya, çekiyor mu şu anda? O kadar sıkıldım ki gece kaç kere baktım. Ama hiç internet yoktu, gelmemişti. Hatta gece gece çorbayı yedim. İnternet çekmiyor mu? Herhalde çekmiyor diye herkes dağıldı yine.
Arkadaşlar çatıda bekliyorsunuz. Kapatayım mı? Ne yapayım? Ya kapatıp yeni mi açayım? Bildirim gelmiyor diyorlar ya. Tomnova'yı sarmadı gitti galiba. Gülo, Aysel olmayınca Tomnova'nın canı da sıkılıyor artık. Ya şöyle yapacağım. Çatıda bekliyorlar. Kapatıp açayım. Belki bildirim gider de başkaları gelir en azından.